Türkiye'de eldeki son verilere göre kağıt ham maddesinin %90'ı ithal ediliyor. Bu nedenle ekonomik ve toplumsal değişimler de maliyeti doğrudan etkiliyor. Bu konuda 34 senedir sektörün içinde olan Mustafa Kemal Erginsoy ile görüştük.
Ham madde maliyetlerindeki artış, yani enerji, elektrik, doğalgazdaki fiyatlardaki artış ve dünyada yaşanan kriz nedeniyle yükselme trendinde.
Erginsoy, kağıt maliyetlerinin genel baskı maliyetinin %90'ını oluşturduğunu vurguladı. Ayrıca yerli kağıt üretimi hakkındaki düşüncelerini aktardı.
Maalesef yerli üretimde sadece birinci hamur kağıt ve karton üretimi var ve ambalaj kağıdı var. Onun dışında başka bir detaylı üretim ne yazık ki yok.
Son olarak artan kağıt krizine karşı matbaaların önlem aldıklarını söyledi.
Prensip olarak stok tutmaya gayret ediyoruz. Aslında tüm matbaalar aynı şeyi yapmaya gayret ediyor ama bu kağıt fiyatlarındaki dalgalanmalar ne yazık ki stok seviyelerini bizde de normal bir yerde tutmamızı gerektiriyor.
Türkiye'de ekonomik durumun basım dünyasına etkisi bu şekilde görülüyor.